3, 2, 1, hareket, yürüdük.
Sonra bunların yürümesi.
Önüne geçmek istemiştim ama geçemedim.
En son ayı bunun üzerine çullanıyor. Ya Rabbi tamam diyor, sana inandım diyor. <laughs> Şunu diyor imana getir de diyor, bana diyor zarar vermesin diyor. Böyle bir ışık doğuyor. Patilerini kaldırıyor, dua haline getiriyor böyle ayı. Ya Rabbi bugün senin için tuttum orucu açıyorum, o kabul eyle.
Çok iyiydi ya. <laughs> Oh, çok iyi.
Macera sakata geldi. Biz gelmiyoruz.
Bunlar yaşayacaklarımızın daha onda biri.
Oraya kadar gideriz.
İyi mi? Çok iyi abi bunlar. Keseyim mi? Kes, geri doğru şimdi profil biraz takip et.
Geçmiş olsun. Yok, geçmiş olsun.
Maceraya engel yok. Doğru mu lan? Ama abla şu anda o arabanın arkasındaki malzemeyi
Yeni sınırlarım ortaya çıktı. Yani şu anda
Mustafa geldi yukarıdan.
Kaysa 50-60 metre aşağı inecek yani oradan hesap et.
Yukarıdan ip salladı. Yaralanma veya ölüm tehlikesi. Kayalar hareket ediyor, durmuyor. Üstüne bastığınız şey kayıyor, bastığınız şey kayıyor.
Öyle görmeden inanamazsın.
Yaşamak lazım değil mi abi?
Aynen.
Neyse kamera kaydımız var.
Yoksa inanmazlar.
Yani.